Tüm bu yapacağımız deneyler su ve birkaç fazladan malzemeyle yapabileceğimiz deneyler. Bu deney için ihtiyacınız olanlar iki küçük bardak ve iki farklı renkte gıda boyası. Bardaklardan birine sıcak su, diğerine ise soğuk su koyalım. Sıcak su dolu bardağa biraz gıda boyası damlatalım ve sonra soğuk su dolu bardağa da birkaç damla gıda boyası damlatalım. Hemen farkı gözlemleyeceksiniz. Soğuk sudaki gıda boyası suya karışmak istemiyor. Dikkatlice küçük bir şeyle karışımları karıştıralım. Sonunda boya suyla karışacaktır. Sonra sıcak su ile olan karışımın üzerine bir kart koyalım. Baş aşağı çevirelim ve soğuk su olan bardağın üzerine yerleştirelim. İki bardağın kenarlarının üst üste geldiğinden emin olalım. Sonra çok dikkatlice kartı aradan çekelim. Ve işte bu kadar. Su olduğu yerde duruyor. Bunun nedeni soğuk suyun sıcak suya oranla daha yoğun olmasıdır. Böylece soğuk su aşağıda kalır. Sıradaki deneyde ihtiyacınız olanlar biraz gıda boyası, damlalık, sıvı yağ, büyük cam bir kap, bir sürahi su ve birkaç Alka-Seltzer. Sıvı yağ alın. Sıvı yağ alın ve bayağı bir miktar yağı cam kabınızın içine boşaltın. Ben yaklaşık 1 litre kullandım. Sonra yağın içine bir miktar su ilave edin. Suyun minik boncuk taneleri gibi aşağıda toplandığını göreceksiniz. Daha sonra yağın içine biraz gıda boyası damlatın. Gıda boyasının tamamen dibe battığını göreceksiniz. Şimdi tek yapmanız gereken içine bir tane Alka-Seltzer atmak. Ve işte böylece lav lambanız hazır. Alka-Seltzer yağın dibindeki sıkışan suyla reaksiyona girecek. Alka-Seltzer ve su arasındaki bu reaksiyondan gaz oluşacak. Oluşan baloncuklar yukarı yükselecek ve bu esnada bir miktar boyayı yukarıya taşıyacaklar. Bu deneyi her zaman çok sevmişimdir. Muhteşem gözüküyor.
Ve şimdi sonraki deneyimizde ihtiyacımız olanlar. Biraz tonik ve bir avuç üzüm. Etrafa sıçramamasına dikkat ederek toniği açalım ve içine birkaç üzüm atalım. Toniğin içerisinde bir oraya bir buraya dans ettiklerini göreceksiniz. Bunun sebebi üzümlerin kabuğuna minik gaz baloncuklarının tutunabilmesi ve üzümü daha hafif hale getirmeleri ve bu sayede üzümü yukarıya taşıyabiliyorlar. Yüzeye çıktıklarında baloncuklarından bir kısmı patlar ve üzümler tekrar aşağı inerler. Eğlenceliymiş değil mi? Sonraki deneyimiz için ihtiyacımız olanlar: su dolu bir beher, 2 bardak, 2 çiçek ve 2 farklı renkte gıda boyası. Her iki bardağın içine bir miktar gıda boyası koyalım. Ben kırmızı ve mavi kullanıyorum. Sonra bir miktar su ekleyerek renkli sular elde edelim. Sonra her kabın içine aynı miktarda çiçek koyalım. Bunları bir tepsiye alalım ve dışarıya çıkaralım. Çiçekleri yeterli güneş ışığı alabilecekleri güneşli açık bir alana koyalım ki çiçekler güneşten beslensinler. 1-2 gün bu şekilde bekleyelim. Ve işte çiçeklerden biri gerçekten de mavi rengi almaya başladı. Bu, sevdiğiniz renklerde çiçek elde etmenin harika bir yolu. Görünüşe göre diğer çiçek kırmızı rengi mavi çiçek kadar almamış. Acaba neden? Gerçekten merak ettim.